Knips T V'den hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Hüseyin, yanımda yine Hasan ve kameramanımız yine Yiğit. Bugün e, değişik bir çekim yapmak için buradayız. Villadan villalara hep koşup durduk. Bugün de e, Almanya'nın geçmiş tarihine geri gidiyoruz. Yani İkinci Dünya Savaşı'na dönüyoruz. Burada yani şu anki bulunduğumuz yerde eski dediğimiz gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tanklar filan hepsi burada var. Bulunduğumuz yer ormanın tamamen ortası. Yani önce o tankları filan bulmamız gerekiyor. Ve e, bakalım yani şu an zaten hani fazla arayıp da hani sizlere e, boş vakit geçirmemek için zaten tankın bir tanesini bulduk. Aşağı yukarı bir yarım saat falan yürüdük galiba burada.
Rahat yürümüşüzdür.
E, bir tanesini bulduk. Yani yakınlarındayız. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Yani bizimle birlikte gezip görebilirsiniz. Biz de daha görmedik yani. Uzaktan sadece burada olduğunu gördük. Çekime başladık. Sizi e, diğer kanallar gibi hani boş yürüyüşlerle falan meşgul etmek istemedik. O yüzden bakalım Almanya'nın geçmiş tarihinde neler yaşanmış. Tankların durumu ne şekilde onu da bilmiyoruz gerçi. Yani içi tamamen tahminimize göre, yani o kadar yıllar geçmesine rağmen tahminen harabe durumu olmuş olabilir. Mutlak da öyledir zaten de. Fakat e, bakalım hep birlikte göreceğiz. Neymiş? Bugüne kadar ben hiç tankın içine girmedim ha.
Vallahi ben de girmedim.
Görmedim de.
Ben de yanında bile görmedim.
Gerçi sığacağım mı hiç? Açıksa bile hani <laughs> sığacak mıyız onu da bilmiyorum ha. Bir bakmak lazım.
Hasan abi. Bol bol resim çek.
Biliyorum biliyorum.
Aa.
Önce bir kendime bakayım, ondan sonra çekerim.
Ne kadar.
Bu M kırk yedi ee, Bulldog isimli tanklardan bir tanesi arkadaşlar. Ee, bunu da diğer tanklara göre, yani bu teker, teker mi diyorlar, <laughs> ne diyorlar? Onlardan anlaşılıyor diyorlar. Yani birazcık okudum şimdi ne olarak geçiyor burada diye ama yani bu bulunduğumuz yer aynı anda e, ayrıyeten şey, askeri birliklerin burada e, antrenman yaptığı, atış yaptıkları yer. Buraya zaten her kişiyi de almıyorlar. Birazcık uzun sürdü buradan izin almamız. Fakat nitekim bu izne ulaştık. Bunu aslında yıllar, e, yıllar nereden çıktı ya? Aylar öncesine zaten başvurmuştuk. Fakat şimdi bir izin çıkınca bize, siz belki villalardan yorulmuştursunuz diye buraya getirdik. Bizimle birlikte görün diye.
Hasan abi her tarafından çekiyorsun değil mi? Hasan abi?
Bunu önce bir önden çekiyorum.
Tamam, ich sag ja nur.
Yani düşünsene bu mucizevi yapılış, tamam mı? İnsanların faydasına değil, tam aksine. İnsanları daha kötü duruma sokmak için var. Düşün. Bundan daha faydalı insanlara bir şey yapabilirdi. Almanya tankını deviriyorum arkadaşlar. Savaşa hayır diyoruz. Kımıldamıyor yerinden.
İçine ışık tutsana.
Dur, çekil bir. Ben şey yapayım, bunu yerleştireyim. Heh, şimdi.
Gel lan kendine bak bak.
Doldurmuşlar zaten içine.
He. Sonra bir resim çekilek bunun önünde ya. <laughs> Her gün göreceğim bir şey değil.
Olur. Yani ha, biz isterdik ki Türk Silahlı Kuvvetlerin tankının önünde olalım ama olduğumuz yer, yani ülke zaten Türkiye değil.
Yani.
O yüzden inşallah bir gün o da olacak.
Abi bilmiyorum ya, resim çekiyor mu daha?
Hüseyin abi.
Efendim.
İn de resim çekiyor.
Tamam.
E sen oradaki nasıl çeksin?
Şey yapmışlar ha.
Ne?
Üstünde ee, bir Marvel'in şeyi var ya.
Hı.
Captain America diye.
Ha, biliyorum.
Onun şeyi var, deseni var.
Vereyim mi? Çekeceğim mi oradan? Var mı bir şey?
Çıkarsın, ben sana veririm.
Tamam.
Çünkü bura biraz kaygan biliyor musun?
Yardım edeyim mi?
Yok.
Tamam, bastın yere.
Şey var ya.
Hı hı.
Cep telefonu o yüzden katlayamıyorum. Resmen.
Resim çekiyor. Resim çeksin. Çektin mi?
Ya şu arkadan da bir çekeyim.
Ben yukarı çıkıyorum ha. Duydun?
Tutundun mu? Veriyorum. Tutun.
Lan burayı bile çöple doldurmuşlar lan.
Ee,
Hı?
çalıştırılan Ermenistan'a gidiyor.
Gidek.
Şaka şaka. Biz savaş karşıtıyız.
Sen bunun içini görmüş müydün?
Gördüm gördüm. Bak burada bir şey. Hala bizim için de bu. Bu ne lan? Asik.
İşte.
Tövbe bismillah.
Ne oldu?
Hüseyin abi yardım et de ineyim aşağı.
Sanki şey yapmışlar lan. Bu.
Hasan abi.
Efendim?
Sen buraya çıkma istersen ben buradan çekeyim.
Sen çek çek, ben zaten buradan... Asıl sen resmi mi diyorsun?
Sen bana ver kamerayı.
Ya. Kamerayı vereyim sana.
Al.
Orada hani şey yapar, Blair Witch filmini hatırlıyor musun?
Değil mi?
He.
Evet.
Dikkat et.
Orada bu hani tahtalardan şey yapıyorlar ya.
Benim vereceğim telefonu.
Evet.
Dikkat et, düşme.
Çadır gibi aynı. Valla öyle bir şey kurmuşlar.
Işıkla gitmen çok mantıklı Hüseyin abi.
Sen niye inmiyorsun?
Resim çekeceğim.
Resim nasıl çekeyim?
Hasan verecek zaten.
Çıkacağım sen Hasan abi buraya. Çıkacaksan o zaman sen çek.
Gerek yok zaten, sen oradan çek, zaten yukarıdasın.
Bakacağım mı içine?
İçine mi gireceğiz?
Bakacağım mı içine? Bakacağım mı?
Ha. Sen şu resmi çek.
Bakacağım.
İstiyorsan ya.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz yani burada herhangi bir videoyla oynama falan yok. Ee, <laughs> tamamen orijinal aktarıyoruz size. Hasan, sen de ilk defa gördün.
Efendim. Ben sadece <laughs> televizyonlarda görüyordum, şimdi canlı görüyoruz.
Bir
Vay be.
düşün yani. Kim bilir ee,
Düşünsene kaç yüz sene geçmiş yani.
hem o hem de kim bilir kaç insanın canına mal oldu bu.
Maalesef.
Yalnız arada bir tuhaf tuhaf sesler geliyor.
Hasan abi şunu al.
Evet.
Ben şey yaptım ben. Blitz açtım hoca, sen gene kendi ayarlarını yap. Şuraya bir ışık tutarsanız.
Tamam canım.
Ağacın şekline bakın ya.
Şuraya bir ışık tutarsanız hani ben de e, bir eldivenimi giyeyim olsa aşağı ineyim.
Ha tamam. Çektin değil mi sen şimdi orayı?
Ya iki üç tane çektim.
Tamam.
Valla.
Ama bence istersen sen de bakabilirsin yani. Her, her gün göreceğimiz bir şey değil.
Tamam.
Ya içine girilmiyor çünkü şey yapmışlar.
Kapalı mı?
Hı?
Kapalı mı?
Ya kapalısından değil de e, sökmüşler giriş yerine.
Aman dikkat et, kayıyor ha.
Aha.
Duydun?
Hı hı.
Bir saniye alacağım. Aldım.
Arkadaşlar e, bu vesileyle hepinize çok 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 teşekkür etmek istiyorum.
Gördün mü Hasan abi? Yardım etsene bir.
KNIPSTV ailesi olarak. Hepimizin adına konuşmak istiyorum. Tabii yine arkadaşlar kendileri adına da konuşacaklar sizinle.
Eyvallah.
Nedeni sayenizde iki bin aboneye ulaştık, hatta geçtik bile. Ee, bu gerçekten bizim için gurur verici.
Allah razı olsun hepinizden.
Ee, izlenimler de gayet güzel gidiyor. Yani bundan sonra inşallah her şey daha da güzel olacaktır. Baksana Yiğit, bunu diyorum ben.
Ana. Bu ne lan?
Şey, e, tu-, tuzağa benziyor ne?
Şşt. Hı.
Aynen bence de. Hayvanlar bir şey koymuş tuzak.
Tuhaf. Ya da şey, burada birisi kamp yapmış da olabilir.
Sanmam.
Yok ya.
Bilmiyorum ki.
Askeri izin vermez ki.
Yani.
O da doğru. Ha, askerin şeyi mi yoksa? Burada
Ha.
Baksana o sağ taraftaki ne?
gizlenip
Orası çukur gibi bir yere benziyor.
geçelim oraya.
Geçelim. Geç Hasan abi sağdan.
Hı hı.
Yalnız arkadaşlar burada
Yok, çukur yapmışlar ya. Altı dolu.
Ha eğitim için baksana.
Ha. Bunlar eğitim yapıyor.
evet.
Sığınak gibi bir şey yapmışlar.
Eğitimler için bunlar.
Arkadaşlar burada ayrıyeten e, belirtmek istiyorum. Sadece eğitim kampı şeyi burada yapılmamış. Burada birçok asker de şehit olmuş. E, onlarda da gerçi şehit de- değildir galiba, değil mi?
Yani değil. Niye demesin ki?
Sonuçta asker kendi vatanı içinde olsa.
Yani.
E, Ne yapalım? Allah'tan rahmet dileyelim.
Amin.
O yüzden hani bilmiyorum şimdi burada bazı insanlar fazla kalmak istemiyorlar burada. Tuhaf sesler duyduklarını söylüyorlar. Yani nitekim yine de ormanın içindeyiz, hani seslerin e, tuhaf olması falan normal ama
O ne? Yanıma gel, yanıma gel. Düz ışığı tut. Aynen o ne?
ağaç değil mi?
Parlıyor. Hasan abi geri gitti ha, haberin olsun.
Hasan?
Resim çekmek için gene.
Fazla uzaklaşma.
Tamam, yandan güzel çek ama ha.
Zaten çoğu yerlerde tankların geçtiği izler hem belli, hem bombaların düştüğü yerlerde nasıl iz bırakmış. Bilmiyorum ya. Bayağı.
Hasan abi geride kaldı, bekleyelim.
Burada ya zaten. Gözüme giriyordu neredeyse ha. Gel Hasan. Çekmedin mi daha? Tamam. Ha, tamam. Şunu koyayım. Geç.
Bir şey mi gördünüz?
Geldin mi?
He.
He. O ne?
<laughs> Bir şey, bir şey mi oldu sandım?
Yok ya, ne olacak?
Ya orada bir şey, tahta ağaç parçası vardı da.
He.
Boynuzlu bir şeye benziyordu resmen.
Aman dikkat et.
Yok.
Boynuzlu demişken
Benzetebilir miyim?
Tövbe tövbe.
o e, Masonların villasındaki videoyu izlemişsinizdir umarım arkadaşlar.
Cebinde telefon açık galiba.
He, kamera açık.
İzlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim yani. E, sonradan açıklama videosu da çektik zaten resimlerle birlikte. Belirttik de çoğu yerleri. Hatta bazı arkadaşlarınız bizim görmediğimiz yerleri de bize tekrar yazılı olarak ve resim olarak gönderdiler sağ olsunlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Ee, ama onun haricinde aslında söylemem gereken,
Bir şey söyleyeceğim. Buradan çıkalım, diğer taraftan mı devam edelim?
e, onun haricinde aslında bir şey söylemek daha arzu ediyorum ben.
Hasan abi geri gidiyorsun.
Yiğit bence burayı çek.
Gidelim gidiyoruz. Burada belki değil mi? O nasıl
Ne?
Yiğit.
Efendim Hüseyin abi.
Baksana.
Bir şey mi var orada?
Ha değilmiş, normal herhalde. Sanki aşağısına yer gidiyormuş gibi. Tamam.
Buraya yol gitmiyor mu daha?
Yok.
Yo gidiyor Hüseyin abi.
Gidiyor mu?
Işık tutsana be.
Gidiyor mu?
Kapatılmış ama gidiyor.
Hı. Demek ki o zaman yeraltı şeyi de olabilir ha burada.
Olabilir.
Hmm, ne diyorlar ona ya? Yeraltı sığınağı.
He. Şunu,
O ne lan?
Hı?
şunu biz bunu bir kısaca keselim, çekelim.
Orada ne parlıyor lan? Şş, bir şey parlıyor orada. Aynen orada.
He.
Ha. O tankerin şeyi ya.
Şimdi gördüm.
Lan oradaydı o. Sol taraftaydı.
Ne ya?
Tanker.
Tanker burada.
Ha tamam.
Biz şuradan geldik böyle.
Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ben. Ee, bu sonki video olsun, ondan önceki videolar da olsun. Ee, bir hayli hem moralimi bozan hem de beni gerçekten sinir eden bir şey varsa o da e, kameraman yani Yiğit'in hakkında yazılan yazılar. Şöyle söyleyeyim, hani yok e, yapamıyor, yok çok korkak, yok çok küfrediyor, yok işte onsu, o olduğu sürece biz kanalınıza abone olmayız, yok çıkartın, çıkartamıyorsanız susturun, şudur budur filan. Bir şey söylemek istiyorum sadece ben size. Hani ben can atmıyorum, İlla bu kanala abone olun filan demiyorum. Yani Yiğit'in, benim veya Hasan'ın hakkında konuşan kişiler varsa izlemenize bile gerek yok. Yani şu an şu sözümü duyduktan sonra programı, daha doğrusu videoyu kapatıp başka bir siteye, başka bir şeylerle ilgilenebilirsiniz. Çünkü e, gerekli, yani şöyle söyleyeyim, e, yeterince karakterli olduğunuzu düşünmüyorum o zaman. Çünkü hani ani Yani e, bir an kamera yine kapandı.
Kamera gene kapandı.
Yani dediğim gibi ani refleksle, yani bir tepki verebilir. Yani bu duruma göre değişebilir. İnsanın ağız alışkanlığı olabilir ya da o anki duruma göre kendini rahatlatma bir biçimi olur. Bu psikolojik yani her insanda farklı olabilir. Kimi küfrederek, kimisi söverek, kimi başka bir şey söyleyerek olur. Bunu hani nitelikli bir şey olduğunu zannetmiyorum ki zaten de öyle değil. Ben Yiğit'le de, kardeşimle de, kendim adıma da kaç defa düşünüp bunu konuştuk. O yüzden hani bizim gayret etmemiz ya da çaba vermemiz burada da tabii ki hani küfürsüz, küfür etmeden, sevip sövme, yani sövmeden bir videoyu tamamlayıp da eve gitmek istememiz. Bunu da size sonradan sunmaktır. Ha, bu konu hakkında dediğim gibi eğer problemi olan veya zoruna giden hala kişiler varsa videoyu şart değil, yani izlemeniz gerekmez. Ha ben e, işte sizin kanalınıza abone oldum ama bu sebepten ötürü artık olmak istemiyorum diyenlere güle güle diyorum. Gerçekten hani bu benim bir hayli sinirime gitti. Olması gereken bir şey değil bu.
O yüzden arkadaşlar eğer yani bizi kendimiz gibi, özümüz gibi kabul etmenizi istiyoruz. Yani biz neysek buyuz. Tamam, Türkiye'de doğup büyüyen bir genç değiliz ya da üçümüz de orada doğup büyümedik. Biz de isterdik vatan evlatları olmasını. Kimisi gelip Almancısınız yazar ya da e, mesajlar atar. Kimisi gelir işte şusunuz, busunuz, yani şişkosunuz, zayıfsınız. Bana ne arkadaş? Ben buyum, tamam mı? Hani benim kişiliğimde, e, tarzımda, tavrımda falan değiştireceğim bir şeyler varsa da zaten ben onu kendim görürüm ve değiştiririm. Bu Hasan için de geçerli, Yiğit için de geçerli. Yani dediğim gibi biz Dobra, yani bu kişiler Knips T V olarak Hüseyin var, Hasan var, Yiğit var. Yani biz buyuz. Herhangi bir dördüncü şahıs, beşinci şahıs diğer kanallar gibi de yapmıyoruz. Biz burada sizleri e, ne bileyim hani sahtekarlıkla karşınıza çıkıp herhangi bir olayları alay konusu edip de size e, gerçekmiş gibi yansıtmıyoruz. Biz neysek buyuz. Hani hoşunuza gider veya gitmez. Bu tamamen sizin bileceğiniz iş. İki şey yapabilirsiniz. Bir, kanala abone olabilir ya da kanaldan abone olmadan çıkabilirsiniz. Beğenebilir veya beğenmeyebilirsiniz. Yorumlarınızla da belirtebilirsiniz. Ama dediğim gibi saygı ve karakter. Bu iki meseleyi hani dikkat edin ve buradan çıkmadan, yani bu konuyu sapıtmadan ee, şey yapın.
Ha, ilk videolarda belki küfür etmiş olabiliriz.
Yorumları belirtin.
Biz ama çok uzun zamandır küfür etmeyi bıraktık. Hani kullandığımız bazı kelimeler onlar küfür bile sayılmıyor Türkiye'de. Neyse ben bir şey demiyorum.
Yani ya biz hani
Har yani neyse.
ya biz şimdi diğer kanal, bak diğer kanalları, bak ben kendimi hiçbir zaman diğer kanallarla kıyaslamak istemem.
Onlar da yapmaz lazım. Küfür olmadan.
Asla da böyle bir nitekim, nitekim bir şeyim, isteğim falan da yoktu zaten. Hani biz Knips T V olarak sadece bu yayını buralarda yapıyoruz. Almanya'da yani birçoğunuz buraya gelip de bu yerleri göremediğiniz için biz burada elimizden geldiğince çekip sizlere iletmeye çalışıyoruz. Evet, hani e, Almanya'da ya da Almanya yakınlarında çeken kanallar da var. Bunlara da abone olabilirsiniz. Eğer onlar sizden daha iyi diyorsanız onları da izleyebilirsiniz. Hani bu şart değil, ben bir yarışmaya içerisine girmiş değilim. Ama her unutmayın ki kanalın kendine öz bir sergileyişi vardır. Bu da bizim bir tarzımızdır. Yani biz Knips T V olarak sizlere e, bir aile gibi davranıp, yani sizin bizden bir farkınız olmadığını göstermek ve biz burada kendi gözlerimizle ne görüyorsak, kamera neyi çekiyorsa o şekilde de aktarıyoruz. Yani bir herhangi bir oynama yok.
Hasan abi kamerayı alsana. Sen Hüseyin abi devam çek.
Yani bunu da, yani bunu söylemek istedim ben sadece size.
Bir sene Hüseyin abi. Hasan Hüseyin abi devam çeksene bir.
Dediğim gibi kusura bakmayın eğer başınızı şişirdiysem, ama gerçekten hani bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Yani oldukça bayağı bir çoğalmaya başladı. Bunu sadece bir e, fırsat gördüm ve bunu da paylaşmak istedim sizinle arkadaşlar.
Abi de saygı çerçevesinde yapmıyorlar ki.
Yani aşağılayıcı tarzda.
Yani o şey de olsa
Bunlar hani bizim için
Hayır hayır ben
amenna yine.
sorun değil. Biz spamleriz, sileriz, ne bileyim bloke ederiz falan. Ama bizim maksatımız o değil tabii ki. Biz insana insan olarak yani davranıyoruz.
yani
Ama e,
ki şöyle bir şey var. Bak biz de insanız. Hatamız varsa söylesinler ama insanca.
yani o yüzden yani demek istediğim hani ani tepki.
Küfür dediler, bıraktık.
Tamam biliyorum ben, aileler de izliyor. Benim de annem babam izliyor yani sonuçta ben.
Benim de annem izliyor, kardeşim izliyor.
Bizim hani aile büyükleri de izliyor, küçükleri de izliyor. Onlar bizim bu esnada yani çekim esnasında ne yaptığımızı zaten bilmiyorlar. Yani sizinle birlikte ilk gören kişiler de o zaman onlar. O yüzden arkadaşlar yani ben size ne diyeyim? Eğer ben burada küfür ediyorsam bunu ben size karşı etmiyorum yani. Olan bir duruma göre ediyorum. İstem, isteğim dışında belki. Yiğit'in de aynı öyle, Hasan'ın da aynı öyle. Bunu elimizden geldiğince e, yok etmeye çalışıyoruz. Nitekim bence diğer kanallara göre bunu kıyaslayabiliyorum.
Ki biz ana avrat ya da
Diğer kanallara göre çok çok iyiyiz yani bizi bu durumda.
ya biz bakarsan aslında küfür etmiyoruz.
Neyse.
Estağfurullah yani Allah bırak küfür etmek midir ya?
Yani neyse ya.
Neyse dediğim gibi ben fazla uzatmak istemedim aslında.
Anlaşılan anladı ya.
Ama hani gelen yorumlar ben ne dersem diyeyim yani e, biz ne dersek diyelim hep aynısı.
Aynen öyle.
Küfür etmeyin. Kalın şunu yapın. Ya kameramana laf. Bu ne? İstemiyorsan durma arkadaş. Durma. Neyse.
Hani o bir tane arkadaş var ya Hüseyin abi.
Evet.
Diyor ya kameramanı değiştirin ya da ben geleyim. Gel buyur.
Hı.
Almanya.
Yani çekim esnasında
Hayır yok gelsin. Benim işime gelir. Bütün gün kamerayı tutuyorum elimde.
Ya öyle kişiler var ya, klavye delikanlı.
Ya o zaten öyle.
boş ver ya. Neyse.
Vallahi hiç moralimi bozamam.
Yok canım, ne bozacaksın bunu?
Ya o kadar çok ışığa baktım ki yürüdüğüm yeri bile doğru düzgün görmüyorum ha. Görüntümün yarısı sadece ışıkla kapalı. <laughs> Ne taraftayız şimdi?
Panzerin oradayız da.
O zaman biz yine bu yolu bayağı bir yürüyeceğiz galiba.
Aynen tankın oradayız. Buradan gitsek mi acaba? Orada bir şey var mı? Sol tarafta. Tam Hasan abinin arkasında.
Değil mi? Şu tarafa bir bak bak.
Olur bir bakalım.
O ses neydi lan?
Arkadan geldi.
Bu taraftan geldi.
Evet.
Oradan mı geldi?
Ya bu taraftan geldi.
Evet.
Kaçmıyoruz arkadaşlar. Kaçmıyoruz, merak etmeyin.
Bir şey olmasın.
Bu da zaten var.
Baykuş mu yoksa? Ne?
Neymiş, ses oluyor, şu yapıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Değil. Duyuyor musun?
Baykuş olması lazım.
Duyuyor musun?
Baykuş değil mi o ya?
Ne? Baykuş çatır çutur ses çıkarmaz ki.
Onu demiyorum yani.
Yok bu baykuş değil.
Bilmiyorum ki.
Ya o hu diyen o.
Ya onu ben diyorum. Çatır çutur bilmiyorum ne.
Yavaş.
Bakalım o ne ya?
Ha. Bu ne?
Ne?
Duyuyor musun?
Orada bir şey parlıyor.
Şurada değil mi?
Hı. Yaklaşıyor sanki ses ha.
He.
Vallahi <laughs> yaklaşıyor.
Boşver, biz şuradan şöyle geçelim.
Kaçmıyoruz.
Ne kaçması ya?
Kaçalım. Niye kaçalım ya?
Yok hani her videoda diyorlar.
Yok korkuyormuşum.
Bismillah.
Ne oluyor ya? <laughs>
Kendi başına ye. Kendi başına. Ne oluyor lan?
He ana.
Ne oluyor lan?
Sarılıyor.
Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor oğlum?
Her taraftan gelmeye başladı.
Evet.
He. Bizi mi gördüler? Ne yaptılar?
Her taraftan gelmeye başladı. Değil mi? Her taraf inişli çıkışlı böyle şey olduğu için.
O ne lan sol taraftaki?
Aa, panzer.
Ana.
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 Panzeri bulduk resmen.
Bence o, o iki tane göz gibi şey olan ne?
Tövbe tövbe.
Şu an ben var ya ışıktan ötürü kırmızı görüyorum ha. Dikkat edin ha, yerde hayvan pislikleri falan var galiba.
Hı. Olabilir.
Evet var.
Dikkat edin aman. Basma.
Şuraya bak.
Ama buralar niye çoğalıyor?
Aa sol orada da bir tane var.
Nerede?
Nerede?
Sağ tarafı tut.
Ha orada.
Şurada.
Tamam.
He.
Ağaç mı? Değil mi lan o?
Ağaca benziyor ama.
Ağaca da bence panzere de benziyor.
Heş.
Diyorum ya şu an ışığa baktım ya senin. Şu an gözümün ortası komple şey. Kapalı yani.
Evet ya, nasıl duruyor?
Baksana taşlara. Burası tuhaf ha. Çeksene taşları.
Çekeceğim. Şunu bir çekeyim.
He ya.
Onu çekeriz zaten.
Taşlar da tuhaf duruyor. O yerdeki ne?
Bomba gibi bir şey atmış biri.
Nerede?
Hier, ben burada.
Ha. Duydun mu?
Yaklaşıyor sesler diyorum.
Yok yok. Dur bir dur dur. Hasan dur. Yemin ederim sana böyle ses geldi. Diye.
Ben duymadım.
İnşallah çekmiştir. Mikrofon üst ayarda mı açık?
Üst ayarda.
Ha. İnşallah çekmiştir.
Oha. O ne?
Bilmiyorum.
Güzel.
Ee,
Gözümü... Neyse sen boş ver ya.
yok ondan değil. Sanki havlama sesi duydum gibi.
Hı.
Nerede?
Şu tarafta. Yalnız biz çok akıllıyız ha.
Niye?
Hiçbir şey yok ki yanımızda.
Hı.
Bir şey gelse el feneri tutarız böyle.
Şeyi bul. Ee, Leer.
Aa, mikrofonun pili bitiyor Hüseyin abi. Duydun?